Arkadaşlar herkese merhaba. Yine güzel bir soruyla daha karşınıza geldim. Siz öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza düşünün. Şimdi diyor ki sadece A ve B harflerinden oluşan 9 harfli ve içinde baba kelimesi bulunan kaç tane kelime vardır? Şimdi öncelikle bu baba kelimesini kaç farklı yere koyabilirim bir ona bakalım. Benim 9 tane harfi koymak için şöyle 9 tane yerim var. Onları temsilen şunları bir çizelim arkadaşlar. Şimdi ben babayı ilk 4 yere koyabilirim. Bakın babayı geldik buraya koyduk. Ama ben aynı zamanda babayı şuraya da koyabilirdim. Şu şekilde şu dörtlüye de koyabilirdim. Şu dörtlüye de, şu dörtlüye de ve son olarak bu dörtlüye de koyabilirdim. Yani baba kelimesinin ilk B harfinin gelebileceği 6 farklı yer var. Dolayısıyla arkadaşlar babayı koyabileceğim 6 tane yer var. Bunu bir gördüm. Bu bir kenarda dursun. Peki diyelim ki ben babayı ilk 4 yere koydum. Yani herhangi bir yere alabilirdiniz. Geriye 5 tane yer kalıyor. Ben bu 5 yeri kaç farklı şekilde doldurabilirim peki? Bunların her biri için ya B ya da A ihtimali geliyor. Yani arkadaşlar her biri için ikişer tane ihtimal geliyor. Dolayısıyla 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den bakın 32 tane farklı ihtimal geliyor. Yani babayı koyabileceğim 6 tane yer var ve her bir ihtimal içinde geri kalan 5 yer 32 farklı şekilde doldurulabiliyor. Peki bu durumda ben hemen 2 üzeri 5 ile 6'yı çarpıp yani 32 ile 6'yı çarpıp 192 tane kelimede baba vardır diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü şöyle bir ihtimal doğuyor arkadaşlar. Ben aynı kelimeleri birden fazla kez sayıyorum. Mesela bakın bu ihtimallerden biri şuydu. İlk 4 yere ben babayı koydum ve geriye kalan 32 tane ihtimal vardı. Bu 32 ihtimalden biri şu değil miydi? Bakın B baba. Ben aynı zamanda arkadaşlar son 4 yere babayı koyduğumu da saydım. Orada da ilk 5 yere yine bababı koyabildim. Dolayısıyla şu ihtimal mesela, bunun gibi birçok ihtimal var aslında. İki farklı yerde sayılırlar. Oysa ki bunlar yalnızca bir kelime olarak geçiyorlar. Dolayısıyla ben o fazlalıkları çıkarmak zorundayım. O yüzden geleceğim ve diyeceğim ki babayı iki farklı konuma koyduğum, yani iki farklı şekilde babanın okunabildiği ihtimalleri çıkartalım. Mesela 1. Diyorum ki yan yana eğer siz bababa koyarsanız bakın burada iki tane baba çıkıyor. Yani babayı ilk 4 yere koyduğunuz, bir de arkadaşlar sonraki 4 yere koyduğunuz ihtimaller. Şimdi buradan kaç tane ihtimal geliyorsa onların her biri birer kez fazladan sayılmış olacak. Mesela babayı ilk 6 yere koyarsanız geriye 3 tane yer kaldı. Ben bu 3 yeri kaç farklı şekilde doldurabilirim? 2 tane babanın olmasını istiyorum yalnızca. Buraya ba'yı koyamam. Çünkü bu durumda bir tane daha baba oluşmuş olurdu. Onu ayrıca çıkaracağız zaten. O yüzden şimdilik yalnızca arkadaşlar 2 tane babanın olduğu ihtimalleri çıkartıyorum. Yani buraya BA gelemez. Değil mi? Zaten ben burayı 4 farklı şekilde doldurabilirdim 2 çarpı 2'den. Yani buraya 3 farklı şey gelebilir. Nedir o 3 farklı şey? Bakın AB'dir, AA'dır, BB'dir. Buraya da artık istediğinizi koyabilirsiniz. İster A ister B koyun. Yani 3 çarpı 2'den arkadaşlar 6 tane ihtimal burada fazladan geldi.
Aynı şekilde ben baba babayı ikinci yere de koyabilirim. Bakın yine 6 tane ihtimal gelecek. Onu görmeniz için çiziyorum. Şuraya 3 tane şey, şuraya 2 tane şey gelebilir. Dolayısıyla 3 çarpı 2'den 6 ihtimal fazladan sayıldı. Şimdi diğerleri simetrik olduğu için aslında yazmama gerek yok ama yine de görmeniz için yazayım. Bakın bir sonraki ihtimal arkadaşlar yukarıdakinin bir yukarıdakinin aynısı oluyor aslında. 2 tane bir yerde, bir tane bir yerde kalıyor. Buraya BA dışında 3 farklı şey koyabilirim. Buraya 2 tane şey koyabilirim. Yani 6 farklı kelime oluşturulur. Ve bu kelimelerden arkadaşlar bir tanesi fazladan sayılmış olacak. Yani mesela şuraya bakarsak eğer babanın buraya konduğunda da sayılacak, babanın buraya konduğunda da sayılacak. Onlardan yalnızca birini almak istediğimden buradaki ihtimalleri çıkaracağız. Bakın en aşağıdaki de en üsttekinin zaten simetri olmuş oldu. Onda da son 3 yere baba baba yazdık. Şurası yine 6 farklı şekilde doldurulacağından bakın 6 ihtimalle burada fazladan sayıldı. Yani şöyle gelirsem 6 kere 4'ten toplam 24 tane kelime fazladan sayıldı. 24 tane kelime fazladan sayıldı. Neyin içinde? 192'nin içinde. Hemen ikinci ihtimale geliyorum. Ona 1.1 diyeceğim. Çünkü aslında iki tane baba yazmanın bir yolu daha var. O da babaları ayrık olarak yazmak. Yani ilk babayı arkadaşlar şuraya yazarsınız. Araya ya A ya da B gelebilir. Geri kalan yere de bir tane daha baba yazarsınız. Bakın buradaki iki ihtimalde birer kez fazladan sayıldı. Yani mesela diyelim ki araya A yazıldığı ihtimale bakın şöyle. Bakın araya A yazıldığında ben babayı ilk 4 yere koyduğumda da yazdım. Daha sonra sondaki 4 yere koyduğumda da yazdım. Yani bir tanesi fazladan sayıldı. Dolayısıyla arkadaşlar burada iki tane kelime fazladan sayılmış oldu. Araya bir A'nın konduğu durum, bir de araya B'nin konduğu durum. Fazladan sayıldı. Son ihtimalde 3 tane babanın olduğu durum. Ama 3 tane baba birleşik olmak zorunda. Çünkü ayrık olurlarsa zaten 3 tane 4'ten 12 tane harf yapardı. Oysa ki benim sadece 9 tane harfim var. Yani 3 tane baba olmasının tek yolu baba babaların birleşik olmaları arkadaşlar. Bakın şurada da bir tane baba, burada da bir tane baba var, burada da bir tane baba var. Dolayısıyla bu şekilde oluşturulan herhangi bir kelimeden ben gereksiz yere iki tane fazladan saymış oldum. Oysa ki yalnızca biri yeterliydi. Mesela bir örnek verelim. Ben sonuncuya B koydum arkadaşlar. Bakın babayı ilk 4 yere koyduğum yerde de bunu saydım. İkinci yere koyduğumda da saydım. Şuraya koyduğumda da saydım. İki tanesi fazladan sayıldı. Peki kaç tane böyle kelime vardır? Bakın burada sona koyarsak eğer değişecek harfi A ya da B. Bir de ilk yere de koyabilirdik A ya da B şeklinde. Bakın burada da yine baba baba babayı koyabiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar iki ihtimal buradan, iki ihtimal buradan, 4 tanesinde ikişer tane fazladan sayıldı. Toplamda bu şekilde 4 tane kelime var. Her birinden toplam 3 kere sayıldı. Oysa ki bir tanesini almak yeterliydi. Yani ikişer tanesi fazladan sayıldı. 8 kelime fazladan sayıldı diyorum. Dolayısıyla bu fazladan sayılmaları çıkaracağız. Zaten 4 tane baba mümkün olmuyor. Geldim. 192'den öncelikle bir 24'ü çıkardık. Sonra aşağıda bir 2 tanesi fazladan sayıldı. 8 tanesi de fazladan sayıldı. Çıkartırsak 192 eksi 34'ten 158 yapmış oldu. Şimdi şıkkı da işaretleyelim ve SS almak isteyenler için de ekranı küçülteyim. Arkadaşlar aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümleri ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.